Efendim merhabalar. Dün Bahçeli'den çok ilginç bir çıkış geldi. Bu ilginç çıkışın detaylarına gelmeden Bahçeli niçin böyle bir çıkış yaptı onu konuşmamız gerekiyor. İktidarın hesabı şuydu. Tıpkı Esenyurt Belediyesi'ne kayyım atadığımız ve tutukladığımız gibi, Beşiktaş'a el koyduğumuz gibi artırabilirim işte İstanbul'daki farklı ilçeleri kayyımla ele geçirdikleri, yargı darbesiyle ele geçirdikleri gibi <coughs> önce İmamoğlu'nu içeri tıkarız, sonra İstanbul'u alırız, sonra CHP'ye bir kayyım atarız, CHP'yi alırız. CHP ikiye bölünür, birbirlerine düşerler. Biz bir sonraki seçimi rahat bir şekilde götürürüz diye hesap yapıyorlardı. Ama bu hesapta iki şey tutmadı. Bir, kamuoyu ortaya koydukları delillere inanmadı. Yani ülkenin yaklaşık %70'i AKP'nin sadece İmamoğlu'ndan korktuğu için ve seçim kazanamayacağı için bir yargı darbesi yaptığına inanıyor. İkincisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve ülkedeki üniversite gençlerinin gösterdiği inanılmaz direniş. Böyle bir direniş beklemiyorlardı. Tüm ezber bozulunca, yani plan tam teşekküllü olarak uygulanamayınca şimdi Bahçeli diyor ki bunu temizleyin. Ya İmamoğlu'nu dışarı çıkartın ya da çok seri bir şekilde yargılayıp somut delillerle kamuoyunu ikna edin. İkisinden birisini yapacaksınız. Biz bunu bu haliyle kabul etmiyoruz, oynamıyoruz diyor. Yani biz yedik Allah artırsın, sofrayı kuran kaldırsın diyor saraya. Bu inanılmaz bir çatlak. Bu çatlak üstünden CHP'nin yürümesi gerekiyor ve farklı adımlar, farklı hamleler yapması gerekiyor. Bir başarıyı bir yere kadar getirdiler. Burada susup statikoyu kabul edip mevcut durumdaki tepkileri cılıza düşürürlerse Erdoğan da diyecek ki Bahçeli'ye bekle gör, temizleyeceğiz, yargılayacağız vesaire. Bir de iddia var. Deniz Zeyrek yanılmıyorsam bunu dillendirmiş. Erdoğan yargıya sitem etmiş. Hani elinizdeki dosya çok güçlüydü, hani netice alınacaktı vesaire gibi bir sitemde bulunduğu iddia ediliyor. İletişim Başkanlığı tabii ki bunu yalanlayacak. Yani bu yargı darbesini kabul etmek anlamına geliyor zaten sussalar. Ama karşımızdaki tablo şundan ibaret. İmamoğlu da Erdoğan'a bir çağrı yaptı ve dedi ki Bahçeli'nin açıklamasından sonra girdiğin yol yol değil, bu bir çıkmaz sokak. İmamoğlu çok sert duruyor. Geri adım atmıyor. Kendisini yargılayanlardan hesap soracağını ifade ediyor. Yani hiç pustum, sindim, küstüm, ben ömür boyu da yatarım ama şunu bilin, çıktığımda hesap soracağım. Bu modda. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'ne yön veren duruş da bu. Yani geri adım atmayacağız. Sonuna kadar ısrarlı bir şekilde devam edeceğiz.
Bahçeli'ye de bakın geri adım attıran duruş bu. Suçsuzsa bu adamı serbest bırakın ifadesini kullanması bile şu dönemde devrim mahiyetinde bir çıkış. O açıkladığı metinde Özgür Özel'e saldırmış, CHP'yi suçlamış vesaire, onları söylemek zorunda. O garnitür. Ana yemek suçsuzsa bu adamı serbest bırakın. Yani kovuşturma etapları da çok seri bir şekilde tamamlanması lazım diyor. İşte bir küçük komiser var. Rejimin medya komiseri. O da çıkmış diyor ki böyle bir şey mümkün değil. 4-5 sene sürer. Kafalarındaki plan bu yargılamayı 4-5 seneye yayıp hükmü 4-5 sene sonra açıklamak. Yani 4-5 sene Ekrem İmamoğlu tutuklu bir şekilde yargılanacak. Bir seçim bitecek, Erdoğan önünü görecek, evladı için yeni bir rejim inşa edecek, dikensiz bir gül bahçesi olacak. Ondan sonra işte her şey bittikten sonra lütfederlerse, merhamet ederlerse Demirtaş'ın başına gelen olduğu gibi belki o zaman işte tövbe ederse, siyaseti bıraktığını söylerse, tüm popülaritesi düşerse, seçilme ihtimali kalmazsa, zaten ortada bir seçim kalacak mı kalmayacak mı onların hesaplarına göre konuşuyorum gibi şeyleri var. Şimdi burada net bir tabloyla karşı karşıyayız. Cumhuriyet Halk Partisi AKP'nin çok güçlü olduğu illerde miting yapıyor. Önce Samsun'da yaptı, şimdi Yozgat'a gidiyor. Bunlar AKP'nin kaleleri, AKP'nin kalelerinde gövde gösterisi yapıyor. Farklı bahanelerle işte 19 Mayıs'ta Atatürk Samsun'a çıkmıştı ondan, Yozgat'taki çiftçiler gösteri yaptı ondan diye Anadolu'da AKP kalelerine girmeye başladı CHP. CHP'nin bu mitingleri önemli ama yeterli değil. Sadece Özgür Özel'in bir yerlere gitmesi sonuç getirmeyecektir. Benden ısrarla o zaman ne yapılmalı diye sorular soruyorsunuz. Ben de bir aktivist gibi yön gösterici olmak istemiyorum. Ama başından beri dillendirdiğim bir şey var. Bir yargı reformu talep etmesi gerekiyor CHP. Şimdi bugün çıkmış Bülent Turan diyor ki imza kampanyasıyla adam mı salınırmış ya, ne saçma iş. Yani diyor ki biz demokratik enstrümanlardan anlamayız kardeşim. Biz korkudan anlarız. Biz işte halkın sokağa çıkmasından anlarız. Biz hard power'dan anlarız. Biz böyle demokratik enstrümanlarla geri adım atacak değiliz. Güldürmeyin adamı, dalga geçmeyin bizle diyor. Bakın yapılacak şey şu. Yargı reformunu ısrarla sorarlara söylüyorum. Sokağa çıkıp direnip bir şey alacaksanız bu yargı reformu olmalı. Ya da bu bayraklaştırılmalı. Yani biz İmamoğlu için özgürlük istemiyoruz. Biz Türkiye için özgürlük istiyoruz demesi gerekiyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Ben CHP'nin yerinde olsam tüm adalet saraylarının önünde tıpkı cumartesi annelerinin haftada bir yaptığı gibi Türkiye'deki tüm adalet saraylarının önüne her cumartesi ya da pazar birkaç bin kişiyi yığar, orada mutat gösteri yapardım. Bu aktif halkla birlikte aktif direniş hareketi ses getirmeli ve yargıçlar kapısının önünde halkı görmeli. Sen halkın yargıcısın, sarayın değil. Halk bunu adalet sistemine, yargı sistemine hissettirmeli. Ve ondan sonra da şunu söylemeli CHP. Biz mecliste tüm partilerin bir araya eşit temsilcilerle gelip oluşturacağı bir yargı reformunu talep ediyoruz. Bu olmadan rahatlayamaz Türkiye, çünkü yapılan yargı darbesi ise bizim düzeltmemiz gereken ilk yer yargı, hiyerarşik yargı yapılanmasıdır. Mevcut HSYK yapılanması ve YSK ile Türkiye esir alınmıştır. Aynı zarfın içinden çıkan AKP'li oyların kazandı ve geçerli, CHP'li oyların kaybetti ve geçersiz kabul edildiği bir sistemiyle seçime gitmeyeceğiz. Bunu söylemeniz gerekiyor. Halkı arkanıza almanız gerekiyor. Bakın diyor ki adam, biz imza kampanyası gibi soft power, demokratik enstrümanları iplemeyiz diyor ya. Niye durdular? Saraçhane'de Özgür Özel miting yaptığı için mi durdu AKP? Hayır. Türkiye'nin dört bir yanında ülkesine, demokrasisine ve yargı sistemine sahip çıkıp reform talep eden gençler ve ekonominin çökmesiyle durdular. Ekonominin tepetaklak 2 gün içinde alt üst olmasıyla durdular. Demek ki nereye hamle yapacağını iyi kötü bilmen gerekiyor, görmen gerekiyor. İmamoğlu'nun tutuklanmasına kamuoyu inanmadı. Kendi belediyelerine soruşturmalar başlatıyorlar göstermelik, Türkiye'de bağımsız bir yargı varmış imajı vermek için. Yani aklınızla dalga geçiyorlar. Yargı talebi, yargı reformu talep etmeyin diye yo, bakın kendi belediyelerimize de soruşturma başlatıyoruz. Bağımsız yargı olmasa böyle olur mu? Deyip göstermelik soruşturmalar başlatıldı. İstanbul rüyası var. İstanbul'u ranta çevirme hayalleri var. İstanbul'u ele geçiremedikleri sürece ve o rantı nakite çeviremedikleri sürece ekonomiyi düzeltemeyeceklerine inanıyorlar. Çünkü anladıkları tek şey keser, çekiç, çiviç, kalıp, tünel, bina. Bunun dışında dünya nereye gidiyor? Bir teknolojik devrim yapılıyor.
Yapay zeka ile bir devrim yaşanıyor. Bunlara kafaları basmadığı için emlak siyaseti ve emlak ekonomisi üstünden para kazanma gayretindeler. Geçen hafta çıkan önemli bilgilerden biri İmamoğlu'nun diplomasını iptal eden, imzayı atan akademisyenlerden bir tanesinin TÜGVA eğitimcilerinden, yani Bilal Erdoğan'ın vakfının eğitimcilerinden biri olduğu ortaya çıktı. Karşımızdaki tablo net bir şekilde ortada, planlanmış, şekillendirilmiş bir yargı darbesine muhatapsınız ve adamlar demokratik enstrümanlardan korkmuyoruz, umrumuzda bile değil diyorlar. CHP mitinglerle birlikte halkı arkasına alıp bir darbeye nasıl direnilirse aktif direnişe başlamaktan başka çaresi yok. Hazır Bahçeli de geri adım atmış ya da bir açık kapı bırakmışken. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.